Tebrik arz ediyorum. Cennet kadınlarının hanımefendisi olarak görülen bir şahsiyeti, bir masumeyi hayatımıza yerleştirebilirsek, onun tüm hayatını örnek alıp çocuklarımızı bu doğrultuda büyütürsek, hem bilinçli ve imanlı bir nesil yetiştiririz, hem kendimiz maddi ve manevi saadete erişebiliriz. Rabbim bu seyyide hürmetine insanlarımızın kalbini nurlandırsın. Rabbim ahirette şefaatine nail kılsın inşallah.
Hazreti Fatıma tertemiz bir eş, onurlu bir kadın, örnek bir annedir. Anlayış ve hoşgörüyle etrafına pozitif dalgalar yayan bir hanımefendidir. Onun yolundan gitmek, onu anlamak, onun gibi yaşayabilmek, onun gösterdiği ilahi hedeflerle yürümek bizler için bir şeref, bir onurdur. Ehl-i Beyt'in annesini bir kez daha saygıyla anıyor. Bu vesileyle tüm Müslüman kadınlarımızın Dünya Müslüman Kadınlar Günü'nü tebrik ediyorum. Bizlere bu fırsatı veren Hazreti Fatıma'nın kutlu mesajını günümüzde onun yarenlerine ulaştıran Kanal 14'e de teşekkür ediyoruz.
Bugün Cennet Hanımefendisi, İslam Nuru Hazreti Fatıma'nın kutlu viladetidir. Bugün aynı zamanda Dünya Müslüman Kadınlar Günü'dür. İslamiyet'in en saygın insanların annesi, İslam'ın en büyük şahsiyetlerinden olan ve ilmin kapısı olarak nitelenen İmam Ali'nin mübarek sevcisi, örnek ilahi bir model olan Hazreti Fatıma'yı bugün anlama ve anlatma günüdür. Bugün onun çağımıza vermiş olduğu ilahi mesajları alma ve algılama günüdür. Bizlere bu fırsatı veren Hazreti Fatıma'nın kutlu mesajını günümüzde onun yarenlerine ulaştıran Kanal 14'e ve Brüksel Ehl-i Beyt Camisi'ne çok teşekkür ederiz. Böyle programların devamının gelmesini canı gönülden arz ederiz. Teşekkürler.
Güzel yaptın.
Hadi şimdi ben
Elif gel. Seninki hangisi de?
atacağım. Pis çıkarsa baksın burada ayarlasın. O zaman atacağım ben. Şimdi ben atacağım, okumayacağım.
Geç. Bak oradan bak kendine, tamam.
Bugün Hazreti Muhammed Resulullah ve Selam Efendimizin kızı Hazreti Fatma'nın mübarek doğum günü nedeniyle burada bulunmaktayız. Hazreti Fatma'nın doğum günü aynı zamanda dünya kadınlarının da doğum günü, dünya Müslüman kadınlarının doğum günü olarak da bilinmektedir. Hazreti Fatma'nın doğum gününü kutlamak için her yıl burada Brüksel Ehl-i Beyt Camisi olarak böyle bir programlar düzenliyoruz. Bu programın amacı burada yaşayan gençlerimizi, gurbette yaşayan gençlerimizi bize bir şeyler, bir örnek vermek, bir şeyler öğretmek. Bu konferansı hazırlayan Brüksel Ehl-i Beyt Camii'nin bütün görevlilerine, emeği geçen bütün gönül severlerine Canı gönülden teşekkür ediyoruz, saygılarımızı sunuyoruz ve her yıl bu programın devamının gelmesini canı gönülden istiyoruz. Ayrıca Kanal 14'e ayrıyeten teşekkürlerimizi sunuyoruz ki böyle bir programa konuk oldukları için.
Teşekkürler.
Yeniden.
Hazreti Fatıma Selamullah Aleyha'nın mübarek doğumunu tüm İslam alemine tebrik arz ederim. Hazreti Fatıma Selamullah Aleyha Kur'an'ı tam anlamıyla yaşayan biriydi. Eğer Allahu Teala Kur'an'ı bir insan halinde yaratmak isteseydi nitekim o Hazreti Fatıma Selamullah Aleyha olurdu. Bizler Ehl-i Beyt sevdalıları olarak İmam-ı Zaman Aleyhisselam'ı insanlığın kurtuluşu olarak görüyor ve buna içten inanıyorsak şunu da iyi bilmeliyiz ki Hazreti Fatıma Selamullah Aleyha da insanlığın kuruluşu anlamındadır. Nitekim o kendinden önce ve sonra bütün kadınların en üstünüdür. Bunu böyle bilmeli ve insanlığa böyle tanıtmalıyız. Brüksel Ehl-i Beyt Camisi'ne ve Kanal 14 ekibine en içten saygılarımı sunarım. Kanal 14 bizim için zamanın dibil sahasıdır. Allah hepsini muvaffak etsin inşallah.
Teşekkürler.
İşte İmam-ı Zaman olmak üzere bütün Müslüman alemine Hazreti Fatıma'nın doğum gününü tebrik arz ederim. Hazreti Fatıma sadece Müslüman kadınlara örnek değildir. O bütün dünya kadınlarına bir örnektir. Hazreti Fatıma'nın hayatını tanıyıp bilmek yeterli değildir. Mühim olan bildiklerimizi ameli olarak pratiğe dökebilmektir. O örnek bir anne, örnek bir eştir. Bizler Müslüman kadınlar olarak onu örnek alıp günümüzde yaşatmalıyız. Bu güzel organizasyonu düzenleyen Brüksel Ehl-i Beyt Camii ve 14 TV katkılarından dolayı teşekkürler. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Hazreti Fatıma, Hazreti Hasan ve Hüseyin'in annesidir. Biz bugün buraya Hazreti Fatıma'nın doğum gününe kutlamak için geldik.
Hazreti Fatıma Peygamberimizin kızı ve İmam Ali'nin eşidir.
Bir daha de. Oraya bak.
Hazreti Fatıma Peygamberimizin kızıdır ve İmam Ali'nin eşidir.
Tamam, sağ olun. Hadi.
Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Her şeyden önce bu özel günü dünya kadınlarına, özellikle dünya Müslüman kadınlarına ve Fatıma Zehra sevenlerine ve takipçilerine tebrik arz ediyorum. Bugün çok özel bir gündür. Hazreti Fatıma'nın doğum günüdür. Fatıma selamullah aleyha'yı tanımak, İslam'ı tanımaktır. İslam'ın özünü tanımaktır. Öz Muhammed'i İslam'ı tanımaktır. Fatıma'yı tanımak, insanlığı tanımaktır. İnsanın değerleri tanımaktır. Hazreti Fatıma'nın faziletlerini bilmek, insan erdemleri bilmek, onlara tabi olmak, Allah Tebarek ve Teala'nın bizden isteğidir, bize emridir. Fatıma selamullahi aleyha'yı tanımak da basit bir şey değil. Sadece ben rahmetli imamdan bir şey aktarmak istiyorum ki buyuruyor ki Fatıma selamullahi aleyha'nın bütün faziletleri arasında öne çıkan bir fazileti var. O da 75 gün içerisinde Peygamber Efendimiz'in vefatından 75 gün içerisinde Cebrail Emin'in Hazreti Fatıma'nın huzuruna inişi ve onunla konuşması, gelecekle ilgili vuku bulacak olayları ona anlatması. Bu sıradan bir olay değil. Vahiy meleğinin bir insanın huzuruna gelmesi, onunla haberleşmesi, onunla bağlantı kurması, onunla ilişki kurması bu sıradan bir olay değil, basit bir olay değil. Cebrail Emin herkesin huzuruna gitmez, herkese gitmez, herkesle konuşmaz. Peygamberler arasında bile sıradan insanlara gider. Cebrail'in inmesi vahiy gelmesi anlamında değildir. Vahiy peygamberimizin vefatıyla birlikte son bulmuştur. Ama peygamberimizden sonra bir insana vahiy meleğinin gelmesi, onunla haberleşmesi, onunla bağlantı kurması, Allah'ın emriyle bunu yapması sıradan bir olay değil. Peygamberimiz Fatıma Zehra selamullah aleyha içeri girdiği zaman ayağa kalkması, Fatıma'sını karşılaması, elinden tutması, yerine oturtması ve bunun bütün Müslümanların gözünün önünde yapması. Ey Müslümanlar, bilin, bu asırlara bir mesajdır. Fatıma'nın makamı budur. Yeri burasıdır, benim yerimdir, benim makamımdır. Fatıma'nın değerini bilin, kıymetini bilin. 6 ay boyunca her sabah namazında Fatıma'nın evinin önünde durup ona selam vermesi. Esselamu aleyküm ya ehlel beyt. Selam olsun size ey ehli beyt. As-salah, as-salah. Namaz vaktidir. Söyleyip peşinden tatir ayetini okuması.
Ve bunu 6 ay süresince yapması Müslümanlara bir mesajdır. Fatıma tertemizdir, Fatıma mutahhardır. Fatıma'yı Allah seçmiştir. Fatıma özel bir makama sahiptir. Fatıma'ma sahip çıkın. Size iki paha biçilmez emanet bırakıyorum. İşte Fatıma o paha biçilmez emanetten birisidir. Buna sahip çıkın söylemesi sıradan bir olay değildir. Fatıma'da bizim için bir örnek var buyuruyor İmam Mehdi aleyhissalatü vesselam. O örnek nedir? Bütün kadınlar için bir örnek vardır. Bütün insanlar için örnek vardır. İmamlarımız bile bizim için Fatıma'da örnekler vardır buyuruyor. O örnekler nelerdir? Herkes kendi payınca Fatıma selamullahi aleyha'dan örnek alması gerekir. Ders alması gerekir. Şecaatini, takvasını, ibadetini, şecaatini, hayasını örnek alması gerekir. İbadete durduğu zaman Fatıma-i Zehra'ya Zehra denilmesinin sebebi budur. İbadete durduğu zaman Fatıma selamullahi aleyha'dan bir nur saçılırdı etrafa. Onun için Fatıma selamullahi aleyha'ya Zehra denilmiştir. Yani nur kaynağıdır, nur topağıdır, nur topudur. Alemi aydınlatan bir nurdur Fatıma selamullahi aleyha. Fatıma'yı anlamak, alemi anlamaktır. Anlayabilsek ne mutlu bize. Anlayamasak ne yazık bize. İnşallah Allah Fatıma'yı anlamayı, Fatıma'yı tanımayı, onun yolunun yolcusu olmayı, yolunun takipçisi olmayı bizlere nasip etsin inşallah. Tekrar ben bu özel günü bütün İslam alemine, bütün Müslüman kadınlara tebrik arz ediyorum. Ve bu günü kutlamayı bir vazife olarak görüyorum kendime. Allah bizleri Fatıma Zehra'nın şefaatine nail etsin inşallah.
Ya bir defa Brüksel Ehli Beyt İslam ve Kültür Merkezi'ni kutlamak istiyorum. Kadınlar anma fırsatı verdi hepimize. Bunun başında İslam aleminin en değerli kadınına yer verdi. Hazreti Fatıma anıldı. Bununla birlikte Dünya Kadınlar kutlandı. Çok güzel bir toplantı oldu. Kadınımızın nerede olduğunu görme fırsatı bulduk. Neler yapılacağı anlatıldı ve özellikle Hazreti Fatıma'nın bir kadın olarak ne gibi örnek olduğunu ortaya koydu arkadaşlarımız. Ben kendilerini canı gönülden kutluyorum. Bu gibi programlar kadınların toplumda değerinin anlaşılmasına sebep oluyor. Bundan dolayı çok çok mutluyum. Diğer taraftan İslam'da kadının yeri noktasında Hazreti Fatıma onun en güzel örneklerinden birisidir. İslam'ın kadına ne kadar değer verdiğinin.
Bugün de bildiğiniz gibi Belçika'da İslam'ın 40. yılı kutlanıyor. Bu bağlamda 40 yılda neler yapıldığı ortaya çıkma fırsatı bulunuyor bu yıl. Camilerin tanınması, imamların maaşı anılması, din adamların göreve getirilmesi çok önemliydi. Bir ayrı önemli gelişme oldu bu yılda. İlk defa Müslümanlar kendi temsilcilerini seçtiler. Siyaset araya girmedi. Kendi aralarında temsilcilerini seçtiler. Onlara ben canı gönülden başarılar diliyorum. Önlerinde 3 tane önemli dosya olduğunu düşünüyorum. Birincisi İslamofobi. Bugün antisemitizm, rasizme karşı çalışmalar yapılıyorsa artık İslamofobiye de aynı şekilde yaklaşmak gerekiyor. İkincisi 40 yıl oldu. Artık Belçikalı Müslümanların bayramları tanınması lazım. Okullarımızda, iş yerlerimizde bir yıl önceden bunlar belirlenebilir. Bunun üzerine Eğitim Bakanları, Çalışma Bakanları gereğini yapması lazım İslam Temsil Kurumu'yla. Üçüncüsü de din adamların yetiştirilme noktasında artık burada da taşın altına elimizi koymamız gerekiyor. En iyi şekilde insanları yetiştirmemiz gerekiyor. Buna da gerekli değeri vermemiz gerekecek gelecek dönemde. Ben tekrar beni bu programa davet ettikleri için Ehli Beyt Merkezi'ne teşekkür ediyorum. Onları kendi belediyemde, Saint-Just'ta, Salle Royal'da ağırlamaktan büyük mutluluk duyuyorum. Onların bizde her zaman yerleri ayrıdır. Ben teşekkür ederim.
Ben teşekkürler.
Sağ olun başkanım. Teşekkür.
Ben Hacı'ya bak. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve sallallahu ala Muhammedin ve alihi ve ehli beytihi tayyibin tahirin. Amma ba'd, fekad kâle Allah tebâreke ve teâlâ fi Kur'ânihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser. Fesalli li rabbike venhar inne şâni'eke huvel ebter. Sadakallahul aliyyul a'lel azim. Ben bu mübarek kutlu doğum gününü dünya Müslüman kadınlarına, şu anda beni izlemekte olan Kanal 14'ten ve diğer CD'lerden izleyecek olan tüm bacı ve kardeşlerime bu mübarek günü tebrik arz ediyorum. Gerçekten bizim için övünç ve kıvanç kaynağıdır ki bugünümüzde bizler Avrupa'nın kalbinde, Brüksel gibi bir yerde toplanmış kimi anıyoruz? 1400 küsür seneden sonra dünya kadınlarının hanımefendisi olan Seyyidetün Nisa'il Alemin Hazreti Fatıma Zahra selamullahi aleyha'yı anmaktayız. Bu vesileyle bu mesajı almamız lazım. Biz İslam tarihine gitmemeli, belki İslam tarihini günümüze getirmeliyiz. Müslümanlar olarak geçmişte yaşamayı İslam bize emretmiyor ama günümüzde İslam'ı yaşamak mecburiyetindeyiz. Her anne Günümüzde bir Zeynep, bir Ümmü Kulsum camiaya yetiştirip tahvil vermelidir. Enbiya aleyhissalatü vesselam, 124 bin peygamber Hazreti Adem dışında tüm Enbiya aleyhissalatü vesselam tümü bir anneden dünyaya gelmiştir. Bu vesileyle Müslüman bacı ve kardeşlerime buradan çağrı yapıyorum. Lütfen Fatıma-tü Zahra salamullah aleyha'yı tanıyalım. Ne demiştir Yüce İslam Peygamberine Allah-u Zülcelal? Buyuruyor ki Habibim sen olmasaydın alemleri yaratmazdım. Ve Habibim Ali olmasaydı seni yaratmazdım. Ve nitekim neticede buyuruyor ki Habibim eğer Fatıma olmasaydı her ikinizi de yaratmazdım. Hazreti Fatıma salamullah aleyha toplumumuzda örnek alınacak bir bayandır, bir hatundur. Cennet hatunlarının dünya ve ahiret tüm alemlerin seyyidesidir ve Huriye-i Ensiye'dir ve Umm Ebiha'dır ki o şahsiyettir ki peygamber kızı, vilayet eşi ve imamet annesidir. Vilayet ile imamet arasındaki halkayı oluşturan Fatıma'dır. Öyleyse ben buradan da şunu çağrıştırmak istiyorum. Değerli Müslüman bacı ve kardeşlerim, lütfen zamanlarımızı dizileri, yuvaları, ahlakları yok edecek dizilerle sarf etmeyelim. Ne buyuruyor Allah-u Zülcelal? Her lehzenizin hesabı sorulacaktır. İmam Cafer Sadık Aleyhisselatü Vesselam'a biri gelip sual ediyor. Yabna Resulullah sorun var. İmam buyuruyor ki çabuk sor. Yabna Resulullah benim zamanım geniş. Buna rağmen buyuruyor ki senin zamanın geniş olabilir ama benim zamanım geniş değil. Çünkü her anımın hesabını Allah benden soracaktır. Bu vesileyle televizyon ekranı karşısına geçip dizileri izleyen, film programları izleyen bazı ve kardeşlerime şunu hatırlatmak istiyorum. Gelin Kanal 14'ün de reytingini artıralım. Evlerimize davet edelim. Çok değerli konuşmacıların değerli fikir ve bilgilerinden yararlanıp camiaya imanlı nesiller gönderelim. Özellikle Avrupa'ya seslenmek istiyorum ki Avrupa'da hakikaten biz para kazanmaya gelen büyüklerimiz bundan 50 yıl önce maalesef birçok değerleri de kaybettiler. Ancak bugün Brüksel'de, Frankfurt'ta, Berlin'de, Hollanda'da yapılan bu programlar bunu gösteriyor ki İslam toplumu bu mektebe sahip çıkmıştır, sahiplenmiştir ve mektebini yaşatacaktır. Bu güzelim nesiller bunu gösteriyor. Ancak bizler de buna destek olalım her yönümüzde. Allah bugünü değerli annelerimize, bayanlarımıza mübarek ve onlara muvaffakiyet nasip etsin ve bizleri de o annelerimize Cennet annelerin ayağının altındadır söze amel edenlerden eylesin. Vesselamu aleykum cemiyen ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Hacı çok sağ olun.
Allah razı olsun hacı.
Ben gittim.
Ondan bir dakika.
Dur, dur bir dur bir dur özüme gelim dur.
Bir dakika bir şey yaptım. Beni öldürdü ya. Allah balanı
Ya Allah.
Hayır. Tamam mı?
Allah ba ya ba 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 Allah Allah Allah
Çok sağ ol maşallah. Çok güzel. Maşallah. Çok sağ ol.
Allah Allah.
Maşallah. Maşallah.
İçin pek gerçekçi olmaz. Çünkü bizim aklımızın ve kapasitemizin anlamayacağı birisidir Hazreti Fatıma. Ama bilmemiz gereken bir şey vardır ki Allah insanlığa yaratılışını sunduğu zaman yaratılışının şaheserini göstermek ister. Allah çeşitliliği sever ve çeşitliliğin içinde en güzelini yaratır. Hazreti Fatıma öyle bir Allah'ın yarattığı öyle bir şaheserdir ki Allah'ın yarattığı en güzel noktadır. Allah bunu göstermek ister insanlara ki meleklerin Fırat kenarının dibinde secde ettiği Adem budur işte. Fırat kenarında meleklerin secde ettiği insan Hazreti Fatıma'dır. 14 masumun, 14 nurun biridir Hazreti Fatıma ve velayetin annesidir. Hazreti Fatıma'yı böyle tanımamız lazım. Ve her toplumda her insanlar, psikologlar, sosyologlar, aile bilimciler kendilerine bir model yaratmaya çalışmışlardır. Kendilerine yaratmak istediği modeller de her yöne, her nesnel veyahut da evrensel olarak cevap verememiştir. Ama Hazreti Fatıma geçmişten geleceğe herkes için model olabilecek, hayatın her anında kendi hareketlerini, tavırlarını ve yaşadığı senaryoyu insanlara model sunabilecek bir kapasiteye sahip. Bunu demek isteriz ki gerek Avrupa toplumu olsun, gerek Türk toplumu olsun, aslında kaybedilen hazine Ehl-i Beyt'tir. Ve Ehl-i Beyt'in annesi Hazreti Fatıma'dır. Hazreti Fatıma'nın hazineliğini onun bir hazine olarak görüp, onu bulup lütfen kendi hayatlarına yaşasınlar ve biz de yaşayalım. O zaman göreceğiz ki insanlığın sıkıştığı her noktada cevap verebilecek tek şahsiyet Hazreti Fatıma'dır. Teşekkür ederim. Biz buradan Avrupalılara bunu demek istiyoruz ki Avrupalılar yıllarca sömürgecilikle bizim topraklarımıza, İslam topraklarına saldırdılar ve zorla bizim elimizdeki hazineleri aldılar. Getirdiler, kendilerine medeniyet kurdular. Ama bizden getirdikleri, zorla aldıkları hazineler onlara bir saadet vermedi. Ama en büyük hazineyi unuttular. O hazineyi biz zorla değil, kendi elimizle onlara vermeye hazırız. O hazine Ehl-i Beyt Aleyhisselam'dır. Bunların yok olmaya yüz tutmuş, içinden çıkamadıkları, çıkmayı başaramadıkları, çıkmazlarına cevap verecek, dağılmış toplumlarını, yok olmuş ailelerine ilaç olacak, onaracak tek hazine Ehl-i Beyt Aleyhisselam'dır. Gelsinler bu hazineyi alsınlar ve bu hazineden faydalansınlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Evvela Brüksel Ehl-i Beyt İslam ve Merkezi'nin düzenlediği bu programı yayınlayan ve zahmet çeken bütün kardeşlerimize, genel başkanına, genel yayın yönetimine ve teknik ekibine saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Teşekkür ediyorum. Gerçekten zahmet çektiler ve buraya kadar gelindi ve Hazreti Fatıma Zehra selamullahi aleyhanın doğum yıl dönümü münasebetiyle bu güzel ismi, bu güzel şahsiyeti, bu güzel yüce insanı dünyaya ilan ettiler ve dünyaya yayınladılar. Bundan dolayı teşekkür ediyorum ve çalışmalarında başarılar diliyorum. Bugün Brüksel'de Hazreti Fatıma'nın Dünya Kadınlar Müslüman Kadınlar Günü olarak kutlanan bu programı gerçekleştirdik. İnsanlarımız, halkımız gerek Şia olsun gerek Sünni olsun bütün Brüksel halkı bu programı kucakladılar ve vasıtanızla, aracınızla yine bu kardeşlerimize ve bu cemaatimize, bu halkımıza teşekkür ediyorum. Biz Hazreti Fatıma'yı dünyaya gündem ederken sadece Hazreti Fatıma'nın 1400 yıl bundan önceki hayatını gündem etmeye çalışmıyoruz. Belki bu vasıtalarla, bu vesilelerle, bu programlarla 1400 yıl bundan önceki Hazreti Fatıma yaşantısını, o güzel ahlakını, güzel marifetini, güzel ilmini, güzel ibadetini ve güzel bir anne oluşunu nasıl toplumumuza aksettirebiliriz, nasıl toplumumuza uyarlayabiliriz, onun çabası içerisindeyiz. Ümit ediyorum ki inşallah halkımız bugün burada verilen mesajlarla inşallah gereken bir şekilde bu mesajı almıştır. Allah hepimizi Hazreti Fatıma'dan ve evlatlarından, eşinden, babasından ayırmasın inşallah. Teşekkür ediyorum. Ve selamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu.
Ne bizim bir fotoğrafımız da şey yaptı. Azat.